Selam sevgili boğalar, yükselen boğalar, nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl geçti Ocak ayı? Nasıl geçti? Hemen böyle yalap şalap geçti. Ben de anlamadım vallahi. Bir anda Ocak ayı bitti. Ay iyi ki de bitti. Retrolar bitti. Bitiyor. Bitecek. <laughs> Biraz rahatlayacağız, soluklanacağız. Şimdi gelelim bakalım Şubat ayında sizleri neler bekliyor. Gün gün anlatalım. Çayını kahveni al gel. Bekliyorum. Durdur videoyu burada. Hemen çayını kahveni alıp gel. Şimdi 1 Şubat'ta Kova'da yeni ayımız var. Bu sizin hayat hedefleriniz, kariyeriniz, toplumsal statünüz, bu konularla ilgili gelişmeler ve sizin sanki biraz da böyle duyurularınız var. Yani mesela gözle görünür durumlardan bahsediyoruz. Mesela evlenme kararı verip bunu açıklayabilirsiniz. Ben evleniyorum diyebilirsiniz veya ben boşanıyorum diyebilirsiniz. Kariyerde yaşayacağınız gelişmeler doğrultusunda işte ben kendi mesleğimi, işimi yapmak istiyorum artık deyip çalıştığınız yerden ayrılıp bunu insanlara duyurabilirsiniz. Ya da tam tersi işe girebilirsiniz ve bununla ilgili de bakın ben işe girdim diyebilirsiniz. Sonuçta bir sürü gelişmeler olacak hayatınızda. 4 Şubat'ta artık Merkür düz seyrine geçiyor arkadaşlar. Kalabalık ortamlar, ebeveynler, patronlar, bunlarla ilgili yanlış anlaşılmalar, işte çekişmeli konuşmalar, bunların hepsi bitiyor arkadaşlar artık. Kariyerde ciddi atılımlar, anlaşmalar zamanı, ebeveynlerle olan iletişim sıkıntıları çözülüyor. Özellikle kalabalık ortamlarda böyle hararetli tartışmalara denk geldiyseniz bunlar da artık bitiyor. Rahat rahat, gönül rahatlığıyla kalabalık ortamlara giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda önemli bir karar vermeniz gerekebilir 4 Şubat Merkür düz seyriyle birlikte. Biraz cesaret, fedakarlık, çaba göstermeniz gereken bir sorumluluk almanız gerekebilir. Bu iş yeri açmak veya iş yerinde daha fazla insanın sorumluluğunu almak, evlenmek, evlilik de ciddi bir sorumluluk takdir edersiniz ki. Ya da işte patronlarla böyle Belki size şirketten pay verirler ya da işte farklı bir pozisyon verirler ve bu sizde fazlaca sorumluluk ve fedakarlık göstermeniz gereken bir pozisyon olabilir. Çok çaba göstermek, biraz cesaret etmek, böyle bir bunlarla ilgili bir karar aşaması var. Ayrıca kariyerde de çabalarınızın sonucunu kesinlikle alacaksınız arkadaşlar. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. 11 Şubat'ta önemli haberler, fikirler gündemde. Nedir bunlar? Eğitim konuları, hukuksal konular, seminerler, yurt dışı meseleleri, ticari konular, bunlarla ilgili önemli haberler var. Yeni fikirler, önemli fikirler de gündeminizde olacak. Eski fikir ve inanç sisteminiz değişmeye başlıyor yani. Bazı konularda böyle oturmuş, işte bu hayatta değişmez ya dediğiniz bir şeyler mutlaka vardır. Bunlar artık yavaş yavaş değişmeye, dönüşmeye başlıyor. Yani hoş geldin 2022 diyoruz. 14 Şubat'ta gerçekten bakış açınızın tamamen değiştiği bir zamana giriyorsunuz. Artık bakış açınız değişiyor. Güçlendiniz. Son derece güçlüsünüz. Çok güçlü hissediyorsunuz. Özellikle girdiğiniz yeni ortamlarda parıl parıl parlıyorsunuz. Bütün dikkatler sizde. Böyle ışıldıyorsunuz resmen. Öyle düşünün. Işıl ışılsınız yani. Hukuksal konularda şansınız yaver gidecek. Sosyal medyada iş yapıyorsanız müşterileriniz artabilir, satışlarınız, takipçileriniz, paylaşımlarınız, beğenileriniz artabilir. Tanınırlığınız artabilir. Burada kadersel bir destekten bahsediyorum. Bütün bu konularda. Aynı zamanda dini alanlar, yurt dışı konuları, yurt dışına çıkmak istiyorsunuz. Mesela artık kader size yardım ediyor olacak arkadaşlar. <laughs> Aradım bulamadım, gittim gitmedim, şu üniversite bu üniversite, şöyle Erasmus, uğraşıyorum uğraşıyorum olmuyor dediğiniz özellikle üniversite, yüksek öğrenim gibi yurt dışı ile alakalı işleriniz varsa tamam, artık düzene giriyor. Hepsini çatır çatır yapacaksınız anlamına geliyor. Aynı zamanda dini alanlarla da ilgili kesinlikle kadersel destekleriniz var. Bu konulardaki fikirleriniz değişecektir arkadaşlar. Daha güzel böyle temeline oturacaktır ve köklü bir inanç olarak içinizde sapasağlam kalacaktır.
16 Şubat'ta sürpriz bir seyahat gerçekleşebilir. Son derece keyif alacağınız bir süreçten bahsediyorum. Çok uzun zamandır beklediğiniz bir davanın sonucu varsa bu sonucu alabilirsiniz. Hem de sizin lehinize olacak şekilde. Almak istediğiniz yüksek eğitim, işte yurt dışı, yurt dışına gitmek, yurt dışına taşınmak, farklı kültürlerle tanışmak, farklı kültürlerden kişilerle ilişki yaşamak, ondan sonra sosyal medya konuları, bütün bu konularda sürprizli, keyifli gelişmeler var diyor gökyüzü. Şimdi şuradan kopya çekmeye devam ediyorum. Aynı zamanda 16 Şubat'ta bir de Aslan Dolunay'ımız var. Bu aslında birazcık sert bir dolunay. Aile, ev, yuva, yaşadığın yer, aile karmasıyla alakalı sen de bir kapanış yaratacak. Ya aileyle ilgili aile, ev, yuva konularındaki problemler tamamen kapanacak, çözülecek. Belki de aileyle görüşmeyi tamamen keseceksin. Bir kapanma enerjisi var burada. Bir şekilde bir kapanış var. Belki de ailenden sana kalan bir karmayı yok edeceksin. Karmayı çözeceksin gibi duruyor. Umuyorum güzel bir kapanış olur senin için. 17 Şubat'ta konuşamıyordum. <laughs> 17 Şubat'ta arkadaşlar vizyonunuzu genişletecek bir arkadaşlık, bir dostluk, bir iş, meslek, kariyerde maddi kazançların artışı, bununla birlikte daha vizyoner bir bakış açısıyla belki işe güce yaklaşmak ya da son derece vizyonu geniş bir arkadaş, dost edinerek onun da vizyonuyla kendi vizyonunuzu birleştirerek belki de iş, kariyer, meslek hayatınızda yepyeni atılımlar yapmak üzere plan program yapabilirsiniz. Yeni çevreye girebilirsiniz, yeni ortamlara girebilirsiniz ve buralarda eğer yeni çevre, yeni ortam tercih ederseniz çok sevileceksiniz. Haberiniz olsun. Bunun dışında 17 Şubat civarı bir hayaliniz için çılgınlık da yapabilirsiniz. Bilmiyorum artık hayalinizi ama böyle bir deli dolu bir karar verip bunu da yapacağım ya diyebilirsiniz yani. Bir hayalinizi gerçekleştirmek için böyle bir aşk, bir şevkle çılgınlık yapabilirsiniz. 18 Şubat'ta Güneş artık Balık burcuna geçiyor. Bolca sosyalleşeceksiniz, bolca gezeceksiniz, tozacaksınız, ortamlarda parıl parıl parlayacaksınız ve bol para kazanacaksınız arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bana da şöyle bir tepsi baklava gönderiverin bari. Geçen kıştan bu yana 10 kilo verdim.
O baklavalarla alabilirim, sıkıntı yok. <laughs> Bol para akışı artık başlıyor size 18 Şubat Güneş'in Balık burcuna geçişiyle birlikte. 25 Şubat artı eksi 5 gün Merkür Uranüs karesi var. İletişimde böyle ani iniş çıkışlara biraz dikkat edelim. Size karşı da yapılabilir, siz başkalarına da yapabilirsiniz bu ani iniş çıkışları. Dikkatli olun arkadaşlar. Aşırı özgürlükçü fikirlerinizi de böyle aniden millete ısrar ederek çok özgürlüğüz, özgür, özgürlük, özgürlük deyip durmayın. Yarın bir gün bu özgürlük nidaları canınızı yani sıkabilir, keyfinizi kaçırabilir. Malum evlilik bilmem ne, hani böyle bu tatta gidiyorsunuz bir anda böyle 25 Şubat civarı artı eksi 3-4 gün diyorum. Bir anda özgürlük nidaları atınca bilmiyorum partneriniz de çok mutlu olmaz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi davranın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi davranın. Haftaya görüşürüz.